Dört çocukla ve asgari ücretle geçinmek inanılmaz güçtü. Bilir ama bende hiç yoktu. Çocuklarıma yetemiyordum, eşime yetemiyordum ve bu bende psikolojik bir sıkıntıydı. Merhabalar, ben Tuğrul Akseli, Çorumluyum, dört çocuk babasıyım. Mağazanolsun platformuyla geçen yıl Ekim ayında hemen hemen bir yılımız dolmak üzere tanıştık. Tabii bu süreç esnasında yaşadığımız bir hayat vardı ki bizim maaşlı çalışanlar olarak beni çok iyi anlayacaklardır. Dört çocukla ve asgari ücretle geçinmek inanılmaz güçtü. Yani yoktan ziyade hani yok az olabilir ama bende hiç yoktu ve yetişememe kaygısı inanılmaz yoruyordu beni. Çocuklarıma yetemiyordum, eşime yetemiyordum ve bu bende psikolojik bir sıkıntıydı. Maaşı aldığım günün sonraki günü, yani maaş heyecanı yoktu. İnsan maaşını bekler ya, öyle bir heyecan yoktu bizde. Alıyorduk, yarım saat sonra her şey bir sonraki maaşı bekler hale geliyordu. Aradan biraz zaman geçti. Instagram reklamıyla e, bir bayanla tanıştım. Mağazanolsun platformuymuş. Önceden bir network tecrübem de olduğu için dedim kesin network. Çok da aslında şey yapmak istemedim ama merak da ettim. Bir çıkış yolu da arıyordum. E, kendisiyle diyalog haline geçtik. Beni bir toplantılarına davet ettiler. Bambaşka bir iş. Tabii kafamda her zaman bir soru işareti var. Mutlaka içinde bir şey var. Bu kadar kolay olamaz. Her şey bu kadar düzgün ilerleyemez. Bir şey çıkacak, bir şey çıkacak. Ve ben girme işini biraz erteledim aslında. Bu ticarete atlama işini biraz erteledim. Zamanla e, tatmin olduktan sonra girdim ve süreci başlattım. İnanılmaz bir şekilde bir destek var. Yani hiç beklemediğim bir destek vardı. Eğitim süreci olsun, sosyal medyaların kurulması olsun, ticaret nasıl yapılır, satış nasıl yapılır, para nasıl kazanılır. Aklınızdaki bütün soru işaretleri pat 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 hepsi hazırlanmış bir şekilde size hemen sunuluyor, hemen veriliyor. Canlı telefonla destek, danışman falan. Süreç ilerledi ve üç ay içerisinde çok ciddi bir başarı elde ettim ben. altmış bin T L, yetmiş bin T L gibi cirolara ulaştım. otuz bin lira gibi para kazandım. O zaman benim maaşım e, galiba on bir on iki bin lira civarıydı ve ben maaşımın üç dört katı gibi bir miktar kazandığımda inanılmaz mutlu oldum. Süreçte sadece beni yönlendirdikleri şeylerle devam ettim. Ekstra hiçbir şeye girmedim. Ne söylediler? Tak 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 programı çalıştım, devam ettim. Ee, şu an bir yılımı doldurmak üzereyim. Artık maaşlı çalıştığım işin tamamen dışındayım. Kesinlikle hiçbir mesai saatim yok. İstediğim zaman yatıyorum, istediğim zaman kalkıyorum. Hala çok şükür dört çocuğum var ve onlara yeten bir babayım. Ee, evimi dizayn ettirebildim. Eşim çok mutlu. Ee, param var artık. Gerçekten maaşı beklemiyorum. Yani her zaman bir gelirim var. Bu beni çok mutlu ediyor. Ee, full time'da bu işi devam ediyorum. Ee, tabii bu platformlarda, bu tarz işlerde insanların aklında soru işaretleri kalabiliyor ama burada en önemli şey mutlaka adım atmak.
Adım atmadığınız sürece gerçek, eğri ya da doğruyu göremeyiz. Ben o adımı attım. Adım attım ve hayatım değişti gerçekten. E, şu anda da dediğim gibi e, birçok tatil beldelerine gidebiliyoruz. Sadece Ankara ve Çorum arasında hayatını geçiren bir dört çocuk babasının, o da bayramlarda yılda bir, Antalya'sından Türkiye'nin bütün turistik yerlerini gezebilme imkanı var. Ailesiyle gezebilme imkanı var. Çocuğu bir şey istediğinde yok diye bir şey yok. Çocuğa bir tane tişört alamıyorum bir baba doğum gününde dört çocuğuna dört tane bisikletini dizdi ve inanılmaz bir şekilde gururluydum. Biraz duygulandım, kusura bakmayın. Ee, yani gerçekten mağazan olsunla bir şeyleri başarmak e, ve hayatını değiştirmek ben bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum. Bu kadar destekleneceğimi düşünmüyordum. Her şeyden önce bir baba olarak da bu kadar onure edilebileceğimi düşünmüyordum gerçekten. Dört çocuklu bir babanın mağazan olsunla hayata dönmesi meğer ne kolaymış.